Şimdi Afyon'dan Çay'a doğru yola çıktım. Yani hemen hemen rakımı aynı. Gidiyoruz. Eğim, e, hemen hemen ya sıfır yani şu an. Afyonkarahisar'dan çıktık. Bu köy hizmetlerini geçtik. E, tuğla fabrikalarına doğru yaklaşıyoruz. Buralar işte askeri havaalanı. Buralar eğimin sıfır olduğu yerler. Gösterelim. Bu araba üç litre. üç bin T L'yi. Bir depo mazot aldım. Şu an beş yüz elli yedi. Bakın. Şey, e, sıfırlamıştım trip metreyi. Evet. E, bakalım menzilimiz ne gösteriyor. Bu da altı nokta sekiz, e, saat işte üçten beri. Şu an saat beş. iki saattir işte Afyon içine girdim, işlerimi hallettim. Menzilimiz işte iki saattir motor çalışıyormuş. dört yüz seksen menzil gösteriyor. Bu ne demek oluyor? bin, bin otuz, bin elli kilometre yani diyor ama bu tabi uzayacak. Bu şekilde gidince Çay'a kadar aşağı yukarı elli kilometre. Şöyle anlıka dönelim tekrar. Evet, gidiyoruz. Şimdi bir ara veriyorum. Çünkü yol elli kilometre, tamamını çekemem. Evet, teste devam. Biraz bu arabayı merak edenler için bilgiler verelim. İç mekan ile ilgili bilgiler verelim. Mesela bilinmeyen bir, çoğu kimsenin bilmediği bir şey. Şu gördüğünüz, e, çek tuşunun altındaki artı eksi gece, e, bu kontrol panelinin ışıklandırmasını, e, ambiyans ışıkları da dahil olmak üzere, e, parlaklığını arttırıp azaltmaya, kadran aynı şekilde yarıyor. E, merak edilen bir şey, e, bu A altıların özellikle iki bin dokuzdan önceleri C altı kasaların klimasının nasıl kapatacağını bazen, e, yeni alanlar, özellikle bu arabayla yeni tanışanlar bilmeyebiliyor. Bu ekon tuşuna, ekonomik tuşuna basılı tuttuğunuzda, e, klima kapanır. Maalesef bir, e, kısa yol ayrı bir off tuşu koymamışlar. Bu, bir, bu, bu arabada en sevmediğim, e, noktalardan biri bu. Ergonomik olarak sıkıntılı. Böyle basılı tutuyorsunuz. Öyle kapanıyor.
Ondan sonra e, bu şeyi e, silecek kolun altındaki düğme, e, şu düğme, şu düğme e, iki bin yediden sonraki kasalarda bu orta menüyü e, dijital hıza geçirmek için kullanılıyor. Cruise kontrolün e, kullanımı şu an mesela yüzde gidiyoruz. Sabit. Bunu kullanırken aşağı çektiğinizde e, bu araç e, hızı azaltır ve aynı zamanda böyle bir çektiğinizde fren yaparak arabayı yavaşlatır. Aynen şu an gösterdiğim gibi. İleri ittirdiğinizde de basılı tuttuğunuzda bu şekilde hızlanır. Şu hareketi yaptığınızda devreden çıkar. Şunu çektiğinizde tekrar hafızadaki hızı hıza getirir aracı. Bunu tamamen ittirdiğinizde tamamen devreden çıkartır. Tekrar devreye almak için şu hafızayı da sildi. Bu, bu hareketle hafızadaki hızı da siliyor. Şimdi çekiyoruz tekrar. İstediğimiz hıza getiriyoruz. Tekrar tepesine bastığımızda şu an tekrar hız sabitleyici devam. Anlık yakıt tüketimimiz bu. Devam ediyoruz. Klima açık, tek kişi. Araç yüklü değil. Hatta bakalım ortalamamız altı nokta yediye düşmüş sabahtan beri iki ortalama. Şu an şeker fabrikası geldik. Burası biraz hafif rampa tepe. Haliyle biraz arttı. Şöyle. Anlık yakıt tüketimi altı nokta beşin üstünü görmedik daha. Sabit. Yüzde gidiyoruz. Şimdi biraz rampa bitecek. Evet, düştü. Yani bu videoyu niye çekiyorum? Ben ee, bu tip güçlü dizel arabaların hele hele uzun yolda, özellikle uzun yolda kesinlikle ve kesinlikle küçük hacimli arabaları aratmayacak yakıt tüketimine ulaşabilirsiniz. Şu an çok hafif bir rampa aşağı. Işıklar kasabasını geçiyoruz. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. yirmi beş kilometre bir yolumuz kaldı. Şöyle göstereyim ben yolu geniş açıyla. Şöyle tekrar anlık yakıt tüketimine dönelim. Hafif bir rampa çıktık. Şimdi birazdan gene eğimi sıfırlayacağız. Evet, şimdi eğim sıfır gibi.
Biraz da bu arabaya ne masraf ettik onlardan bahsedelim. E, klima kompresöründen ses geliyordu. Çalışıyordu fakat bir e, uğultu vardı. Ben klima kompresörünü İtalyan malı Sanden bir markayla değiştirdim. bin altı yüz lira verdim o zaman. Arkasından iki üç ay sonra e, alternatör ve klima kompresörünü, kompresörüne tahrik veren kayışı ve gergi bilyelerini değiştirdim. O da aşağı yukarı iki bin liraya mal oldu bana. Parçaları e, ya, hatırlamıyorum markalarını ama o gün için kaliteli ürünler almıştım. E, özel serviste değiştirdim. İşçilik dahil iki bin liraya mal oldu. Arka park sensörünün bir tanesi arıza yaptı. iki yüz lira. Akü bitti. beş yüz lira. Lastik aldım dört tane. O pek şey sayılmaz yani. iki yüz yirmi beş elli on yedi aldım. O tabii markadan markaya değiştiği için onun fiyatını söylemeyeceğim. Ondan sonra wastegate, turbo intercooler ile ilgili bir wastegate problemi yaşadık. O da bana işçilik dahil ee, bin sekiz yüz liraya falan mal oldu. Onu da Ankara'da yaptırdım. Ondan sonra klima kompresörünü bahsettik, turbosunu bahsettik. Şöyle duralım da daha, daha güzel. Şanzıman yağını değiştirmedim aldım alalı. Motor yağını on beş binde bir değiştiriyorum. İnternetten filtre ve yağları getirtiyorum. Burada bir ustama e, işçilik verip değiştiriyorum. iki bin yirminin Haziran'ındayız. Bugünün şartlarında sekiz yüz liraya falan, sekiz yüz T L'ye mal oluyor bana. sekiz nokta iki litre e, Castrol beş otuz Edge koyuyorum. Far ampullerini, xenon ampullerimi yeniledim. üç yüz seksen lira verdim ona da. İki kere direksiyon pompasının basınç hortumu delindi. Ee, onu yeniledim. İkinci gittiğimde usta hata kendinden kaynaklandığı için kendisi yeniden bastı hortumu. O hortumu basıyorlar mıymış, yeniden kalıptan mı çıkarıyorlarmış, çok anladığım bir konu değil. Ama bu e, tabii hortumların hortumun delinmesi benim e, direksiyon pompama biraz zarar verdi. Pompamı zayıflattı. Onun farkındayım. Biraz bir uğultu geliyor. Eskiden gelmezdi. Ama usta şimdilik idare eder dedi. Yağını kontrol et. Eğer bir daha böyle problem olursa kımıldatma arabayı dedi. Yani maalesef o biraz işçilik, kalitesiz işçilik, kalitesiz malzeme yüzünden bu işler başımıza geldi. Halbuki o hortumu işin ehli birisine ya da yetkili servise yaptırsaydık belki bu işler başımıza gelmezdi. Direksiyon pompamızın ömrü kısalmazdı. Bir bakalım bu arada anlık yakıt tüketimimizi tekrar şöyle bir yakın çekelim. Aynı zamanda bir ee, altı buçuğa düşmüş.
Bu tabi saat ikiden beri, öğlenden beri ki seyahatin ortalaması biz şöyle yine anlığa dönelim. Bu aracı almak isteyenlere bir kere otomobilden asgari oranda anlamanız lazım. İyi tanıdığınız iyi ustalar olması lazım. İyi bağlantılar olması lazım. Elektrikçisi, mekanikçisi. Bu arabalarda mekanik usta ile elektronik anlamda ustalarınız, kolayca ulaşabileceğiniz ustalarınız yoksa bence uzak durun. Yakıt tüketimi konusu gördüğünüz gibi uzun yol altı litre pek, altı litre pek geçmiyor. Sakin sür, sakin sürdüğünüz zaman. Ha şu da var. Sakin sürmezseniz ne olur? Ben onun da videosunu bir gün müsait, müsait olunca yükleyeceğim. Yani çekmeye çalışacağım. Yani Afyonkarahisar Ankara istikametinde çift şerit yol yüz kırk yüz altmış bandı yüklüyken bile beş kişi yedi litreyi bulmuyor ortalama. altı nokta sekizler, altı nokta beşler seyrediyor. Çok agresif kullanmayacaksınız yani, böyle çok süratli gidip frenaj, yavaşlayıp tekrar hızlanma, bu şekilde yaparsanız daha yani artar sarfiyat. Ama trafiğe uyarsanız, yani önünüz kapalıysa ayağınızı gazdan çekerseniz, önünüz açılınca tekrar hızlanırsanız, fren arabanın momentumunu düşürmezseniz, yok etmezseniz, ak- akıcı kullanırsanız çok ekonomik bile diyebilirim yani uzun yolda. Çünkü sunduklarıyla, yap, yaptıklarıyla sarf ettiği mazotu bir araya bir kıyasladığınızda sizi çok memnun bırakacak bir araba bu. Ben bunu iki bin on yedinin sonunda yetmiş iki bin liraya almıştım. Şu an piyasada bunlara yüz yüz on bin lira civarı fiyat çekiyorlar. Temizlerine belki daha da fazla. Çok temizlerine diyeyim yani. Benim mesela benim arabam bakımlı bir araba. Hani bundan önceki sahipleri de fena bakmamışlar. Şöyle içini göstereyim ben. Dediğim gibi ustanız varsa ki asgari oranda araçta otomobillerden anlıyorsanız alabilirsiniz. Tavsiye ederim. iki bin T D i ile kıyaslayanlar da çok. iki bin T D I yüz kırk beygirler, o arabaların şanzımanları Multitronic. Bu Z F altı ileri. Oranlı bir şanzıman. Tam otomatik oranlı bir şanzıman. Ama Multitronic'te herhangi bir oran yok. C V T zaten. Açılımına bakarsınız internetten.
iki bin T D'lerin bir sıkıntısı var. Yağ pompası problemi. iki bin dokuz iki bin ona kadar olan, e, motorlarda yağ pompası problemi var. O da hakikaten ölümcül olabiliyor motor için. Eğer yağ pompası iflas ettiğinde sürmeye devam ederseniz hakikaten hüngür hüngür ağlayabilirsiniz yani. iki bin T D ile alınır, niye alınmasın? Ben araba kötülemem yani iki bin T D'leri. Otomobilden tat almayı seven, otomobillerle haşır neşir olmayı seven, detaylara takılan bir kullanıcıysanız üç bin almanızı tavsiye ederim. Sürüş zevki ve sorunsuzluk, motorunun sorunsuzluğu anlamında. Ama şunu da antiparantez belirtelim. iki bin, iki bin yedi yılıyla itib-, sanırım iki bin yedi yılı, yılı itibariyle motoru ve şanzımanla ilgili hatırı sayılır yenilikler yapılmış bu kasada. Bu, bu üç binlerin, e, kronik motor arızaları arasında emme manifold ile ilgili bir parçada kronik bir arızası var bu arabanın. Pahalı bir parça. Bir o var. E, yağ kazanı ile ilgili problemler var. Yağ kazanları deliniyormuş bu arabaların. Bunlarda yağ pompası ile ilgili ben problem duymadım. üç binlerde. Bunlarda şey de yok, trigger de yok. Zamanlama kayışı da yok. Zamanlama zinciri var bu arabalarda. Zinciri geren parçayla ilgili bir problem oluyormuş. Artık zincir uzuyor mu? Yoksa o gergiyi sağlayan, e, parçada mı problem var? Bir ilk marşta, e, bir şakırtı gelir. O da bir kronik problem. Bunların hemen hemen hepsinde var. Yeni kasaları da dahil olmak üzere. Sorun teşkil etmeyen bir problem. Sorun teşkil etmeyen bir kusur diyelim daha doğrusu. Yani o şekilde kullanabilirsiniz. iki bin T D ile üç bin T D konusunda fikrimizi belirttik. Detaycı, sürüş keyfine önem veren bir insansanız üç bin tavsiye ederiz. Gerek üstündeki şanzımanın özellikleri, gerek V altının tadı. Ama ben benim bir Audi'm olsun istiyorsanız, çok da öyle detaylara takılmıyorsanız iki bin T D'yi de alınır, paşalar gibi binilir yani, sorun olmaz. Evet, meyve alım başladı. İlçemizde, memleketimizde. Memleketimizin patpatı tek silindirli. Evet. Hem anlık yakıt tüketiminden şöyle kabaca size fikriniz olmuştur herhalde. Bu arada ortalamamız altı nokta dörde düşmüş. Kaç saatlik sürüş bu? Ee, iki saat yirmi altı dakika. Motorumuz çalışmış. Ee, ortalama elli dokuz kilometre hız. Şu an depoyu sıfırladıktan sonraki kilometremiz beş yüz doksan dört. Menzilimiz beş yüz yetmiş. Yani bin yüz kilometre. Bu şekilde kullanırsan gider diyor bu yol bilgisayarı.
Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Ettiğimiz masrafları söyledik. Tavsiyelerimizi söyledik. Bir de dışarıdan bir ayrı bir tanıtım videosu çekip yükleyeceğiz bakalım.